Visual Studio versiyonları. Microsoft, Visual Studio program geliştirme ortamının birçok farklı sürümünü piyasaya sunmuştur. Visual Studio'nun ücretli sürümünün yanında ücretsiz olan bir sürümü de mevcuttur. Ekrandaki adresten tüm Visual Studio sürümleri hakkında bilgilere ve deneme sürümlerini indirmek için bağlantıları bulabilirsiniz. Ayrıca ekrandaki diğer bağlantıdan da sürümler için karşılaştırma listesine erişebilirsiniz. Professional ve Premium sürümleri tüm temel özellikleri içermektedir. İkisinden herhangi biri kodlama sırasında ihtiyaç duyacağınız temel araçları sağlayacaktır. Premium sürümü ayrıca otomatikleşmiş U I test araçlarını, özel veri tabanı projelerini ve kod analiz araçlarını içermektedir. Ultimate sürümü ise bir kod geliştiricinin kullanmak istediği tüm araçlara sahiptir. Test Professional sürümü genellikle kalite güvencesi takımları tarafından kullanılır. Bu sürümde test planlaması aracı ve test takip iş akışı araçları bulunur. Team Foundation Server sürümü işbirliği amaçlıdır. Bu sürüm proje gereksinimlerini ve çalışma nesnelerini kaydetmek için merkezi veri tabanlarına ve kaynak kodu havuzuna sahiptir. Visual Studio araç kutusundaki yeni bir araç da Team Explorer Everywhere aracıdır. Bu araç Java geliştirici ile işbirliği sağlamak için kullanılabilir. Herhangi bir Visual Studio sürümünü satın aldığınızda ayrıca M S D N sistemine abonelik hakkı da almış olursunuz. M S D N'e abonelik hakkına sahip olmak oldukça faydalıdır. Çünkü bu şekilde yazılım indirme kütüphanesine erişim hakkına sahip olursunuz. Microsoft nokta net platformunun gücünü öğrencilerin ve meraklı programcıların da kullanımına sunmak amacıyla Visual Studio'nun Express sürümünü geliştirmiştir. Tabii ki bu sürümde ücretli sürümlerde kullanılabilen bazı özellikleri bulunmamaktadır. Ücretsiz olan Express'in C Sharp, Visual Basic ve C plus plus gibi ana diller için ayrı ayrı birer sürümleri bulunmaktadır. Bu eğitim süresince yapılan uygulamalar Visual Studio Ultimate ile geliştirilecektir.